Durum Havası kanalından herkese merhaba arkadaşlar. 13 Ocak 2021 güncel bir videoyla daha karşınızdayım. Bugün kar nereye yağacak, ne zaman yağacak, ne kadar yağacak, aklınızdaki tüm soruları cevaplamaya çalışacağım. Yani merak ettiklerinizi ve vakit kaybetmeden hemen videoya girmek istiyorum. Arkadaşlar sistemimiz gümbür gümbür ilerliyor yurtta gördüğünüz gibi. Şurası Türkiye. Yani şu an gördüğünüz gibi yağmurlar başlamıştır diye düşünüyorum zaten yaşadığınız şehirlerde. Yani tabii doğuda yaşıyorsanız şu an pek yağmur gözükmüyor ama ya büyük bir çoğunluğunuz izleyenler İstanbul'da, Ankara'da, işte İzmir'de yaşadıkları için büyük bir ihtimalle yağmurun başladığını düşünüyorum yaşadığınız bölgelerde. Bunu niye söylüyorum? Çünkü sistemimizin gümbür gümbür yani çok kuvvetli bir şekilde ilerlediğini, öyle sistem değişti diyenlere itibar etmemeniz gerektiğini kanıtlamak için bunu söylüyorum. Yani sistemin değiştiği falan yok. Hatta daha da aksine yağışlar daha da kuvvetleniyor. Mesela yaşadığım yerde şu an büyük bir fırtına söz konusu. Yani o yüzden şu an arkadan sesler geliyorsa kusura bakmayın. Arkadaşlar bakın, bugün ve yarın çok fazla İstanbul'da olsun, işte Uşak'ta olsun, Yalova'da olsun, Bursa'da, Kocaeli'de yani Karadeniz'de olsun. Demek istediğim yurdumun çoğunluğunda karın olmayacağını ve yağmur yağacağını söylemiştim. Boşu boşuna beklentiye girmeyin demiştim. Çünkü biraz daha havaların soğuması gerekiyordu. Ama gördüğünüz gibi yani bugün ve yarın bugün yağmur yok ancak yarından itibaren hava çok soğuduğu için bakın Perşembe günü artık yarın yani Ankara'da iç bölgelerde özellikle Konya'da olsun, Karadeniz'de Zonguldak'ta olsun, biraz belki Kocaeli'de olsun kar bekliyoruz. Akşama doğru özellikle ben artacağını düşünüyorum. Çünkü sabah yine karla karışık yağmur şeklinde seyredecektir. Ancak havalar soğuduğu için kar yarından itibaren gelecek diyebiliriz. Ama öyle her yerin bembeyaz olması yani bizim o beyaz örtü dediğimiz tasviri yapabilmek için Cuma günü beklememiz gerekiyor. Cuma günü arkadaşlar bakın özellikle İstanbul'da o beklenen kar gelecek Cuma günü. Kuvvetli bir şekilde geliyor. Bunu net bir şekilde söyleyebilirim. Aynı şekilde Yalova, Bursa'yı merak edenler olmuştu. Ondan sonra Kocaeli, Sakarya. Oralarda da kar bekliyorum. Tabii Konya'yı merak edenler olmuştu. Konya'da da kar var arkadaşlar. Hiç merak etmeyin. Şunu çok merak ediyorsunuz. Kıyı kesimlerinde yaşayan arkadaşlar kıyı kesimlerini merak ediyor. Onu şuradan gösterebilirim arkadaşlar. Bakın. Mesela Cuma günü. Ben Trabzon'da yoğun bir karın olacağını söylemiştim mesela ama bakın Trabzon'da her ne kadar kar olsa da kıyı kesimlerinde yağmur gösteriyor. Niye böyle gösteriyor? Çünkü kıyı kesimleri biraz daha sıcak oluyor. Onun dışında arkadaşlar hemen şuradan kar hava sıcaklığını göstermek istiyorum. Bakın mesela Perşembe günü arkadaşlar yani yarın gördüğünüz gibi Ankara'da hava sıcaklıkları 0 dereceye kadar düşüyor. İşte ben bu yüzden karın yağacağını söylüyorum. Çünkü yağış söz konusu şu an tüm yurtta bildiğiniz gibi. Artık bu kara dönecek ve beklediğimiz kar gelmiş olacak. Onun dışında İstanbul'da hava yarın böyle biraz 3-4 derece. Bu yüzden ben yarın akşama doğru diyorum. Çünkü yani 3-4 derecede sulu kar diyoruz biz ona. Karla karışık yağmur yağacağını düşünüyorum. Yani bakın bu tahminlerimin hepsi arkadaşlar gördüğünüz gibi bir verilere dayalı. Yani böyle düşünüyorum, ediyorum, inşallah olur anlamında değil. Yani burada verilere dayanarak sizlere bunu söylüyorum. Mesela Uşak'a soran oldu. Uşak da 0-2 dereceye kadar düşüyor.
Yani yurt genel olarak arkadaşlar bakın çok soğuyor. Mesela Trabzon dün 22-23 dereceydi sıcak hava dalgası nedeniyle. Bunu da söylemiştim ve yarın 2-1 derece kadar düşüyor. Bakın kıyı kesimleri biraz 6-7 derece olduğu için yağmur diyorum ama bakın genel olarak 0-2 derece kadar düşüyor. Yani arkadaşlar yurt dediğim gibi çok büyük bir soğuk hava dalgasıyla karşılaşıyor ve şu an sistem dediğim gibi tahminlerim tek tek tutuyor. Her şey çok güzel ilerliyor. Hiç öyle canınızı sıkmayın, sistem gitti, oldu bitti falan filan diye itibar etmeyin yorumlara. Hemen şuradan yeni program Windy kullanıyorum arkadaşlar. Yorumlarınızı gördüm. Bunu önermişsiniz. Teşekkür ediyorum arkadaşlar. Yorumlarınızı tek tek cevaplıyorum. Bu arada arkadaşlar desteğiniz için teşekkür ederim. Ben sizin beğenilerinize göre bu videoyu çekiyorum. Yani isteğe göre çekiyorum bildiğiniz gibi videoları. Bana like atarak, yani bu videoya like atarak desteğinizi gösterebilirsiniz. Teşekkür ederim. Bu arada abone olmayı da lütfen unutmayın. Böylece videolardan haberdar olmuş olursunuz. Hemen arkadaşlar bakın mesela dediğim gibi Ankara'da mesela arkadaşlar kar derinliğini 5-6 santim olarak görüyoruz. Yani ne zaman ne zamanı söylemeyi unuttum. Cuma günü arkadaşlar, şu an Cuma'ya bakıyorum. Mesela Perşembe'ye bakalım. Siz yarını merak ediyorsunuz. Bakın yarın Ankara'da 5 santime kadar kar gösteriyor. Yani olabilir mi? Tabii ki de olabilir. Tabii ki de olabilir ama şu cuma günden ben mesela %100 diyorsam yarına %75-80 derim. Ama dediğim gibi derim. Yani yarın da kar olabilir. Çünkü yarın da hava çok soğuyor arkadaşlar. Yani yarın Ankara'da kar yağacak zaten. Ama o bembeyaz olma böyle santimler cinsinden yarın böyle çok büyük bir şey beklemeyelim. Kar var mı? Var. Ama dediğim gibi cuma günü daha çok olacağını düşünüyorum. Bu arada arkadaşlar hafta sonunda karlar devam edecek. Bakın onu hemen Wix Charts'tan göstereyim. Görüyor musunuz arkadaşlar? Yurt genel olarak sistemlere çok açık bir durumda. Yani sistemler giriyor, çıkıyor, giriyor, çıkıyor. Hiç öyle şey yok yani. Böyle giriyor, bitiyor, sonra yağmur dönüyor falan diye öyle bir şey yok. Trakya'dan, batıdan giriyor yurda arkadaşlar sistemler ve gördüğünüz gibi kar şeklinde geliyor. Yani kıyı kesimler hariç kar şeklinde geliyor. Ha bu arada arkadaşlar kıyı kesimler kar yağmaz mı? Yağabilir tabii ki de. Yani neden yağmasın? Sürpriz olmaz ama dediğim gibi ihtimal olarak iç kesimlerden daha düşük o kıyılarda yağması karın. Ama tabii ki de yağabilir. Ben şu an yağmaz diyemiyorum. Mesela İzmir'de arkadaşlar soruyorsunuz. İzmir'de arkadaşlar genel olarak çok kıyıya yakın bir yer olduğu için kar bildiğiniz gibi hani ihtimal olarak düşük oluyor genellikle. Ama havalar o kadar soğuyor ki bakın. Havalar o kadar, mesela Cuma'ya gelelim. Ya İzmir dediğimiz yerde bile havalar 3 derece kadar düşüyorsa tabii ki de kar olabilir arkadaşlar. Yani yağarsa ben gerçekten beklemiyordum diyemem size. Beklerim. Ama yani şu İstanbul'dan, Ankara'dan daha düşük bir ihtimal olduğunu söyleyebilirim İzmirli arkadaşlarıma. Onun dışında Zonguldak arkadaşlar tabii ki de karı yüksek alacak yerlerden bir tanesi. Şu Windy'den kar kalınlığına bakalım. Şu an bakın cumartesi gündeyim. Ankara'da 10 santime kadar kar veriyor arkadaşlar. Mesela arkadaşlar şu Ventaski'den bakalım biraz da İstanbul'a. Bakın. Ventaski'de arkadaşlar aynı şey söylüyor. Demek ki İstanbul'da kar arkadaşlar 5-10 santim kadar olacak. Arkadaşlar doğuyu dışladığımı söylemişsiniz. Yorumları gördüm. <laughs> Yani doğuyu dışladığım falan yok arkadaşlar. Doğuda genel olarak zaten kar bakın görüyor musunuz? 1 metreye 1,5 metreye kadar kar var mesela Erzincan'da olsun.
Gümüşhane mesela, Erzurum. Yani şunu demeye çalışıyorum. Doğuda genel olarak zaten kar hakim olduğu için ben pek şey yapmıyordum. Yani Elazığ'ı sordunuz. Elazığ'da da kar var arkadaşlar. Malatya'da da kar var. Güneydoğu'yu dışlıyorsunuz diyenler olmuştu bana. Yani Antep'te arkadaşlar kar yok demiştim. Şu anda da göstermiyor. Urfa'da aynı şekilde. Ben belki yüksek kesimler olabilir arkadaşlar. Yüksek kesimler için bir şey demeyeyim ama genel olarak 6 derece, Antep'te 5 derece. Yani ben pek düşünmüyorum arkadaşlar açıkçası. Mesela bakın kıyı kesimleri gördünüz mü? Kıyı kesimlerinde kar yok ama bakın hemen Antalya'nın yüksek kesimleri olsun. Yine kar olacak yani. Ama havalar arkadaşlar çok soğuyor. Bakın tahminlerim tek tek tutmaya başladı. Çok mutluyum o yüzden. Havalar çok soğuyacak demiştim. Sistem çok gümbür gümbür geliyor demiştim ve fark edeceksiniz yarın bugün. Hatta bugün itibaren bakabilirsiniz dışarıya. Çok çok arkadaşlar havalar soğuyor. Yani -7, -12'ler gerçekten çok çok düşük sıcaklıklar. Onun dışında arkadaşlar yorumlarınızı cevaplamaya çalışıyorum bildiğiniz gibi. Merak ettikleriniz olsa yorum kısmına lütfen yazınız. Kendinize iyi bakın. Peki görüşürüz.